Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Hasan Hocanız. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Keyifler yerindedir. Şimdi burada yani bu videoda ne yapacağız, ne konuşacağız ondan biraz bahsedeyim. LGS 2022'nin yüzdelik dilimleri hocam niye bu kadar arttı diyenler var ki ben bu şekilde beklemiyordum. Tahminleri kesinlikle bu şekilde değildi. Tahminlerimizde yanıldık. Tabii ki bir de biz de insanoğluyuz. Yanılma ihtimalimiz olabilir. Onun için de herkesten özür diliyoruz. Şimdi öncelikle 2022 için yani tercih için size şöyle bir şey de yapmayı düşünüyorum. Bir form oluşturacağım size. Yani videonun sonunda açıklayacağım onu ama o formda 5 tane tercih kısmınızı isteyeceğim. İstediğiniz o hayal ettiğiniz o 5 tane tercihi yazıp yüzdelik dilimleri ilk önce tabii kendi yüzdelik dilimini yazıyorsun. Onun genel yüzdelik dilimine bakmamız gerekiyor. Genel yüzdelik dilimini yazıyorsun. Ondan sonraki süreçte de okulların yüzdelik dilimlerini yazıyorsun. İlk önce diyelim ki birinci okulun İzmir Fen yazdın. Onun yüzdelik dilimini yazıyorsun falan filan. Ben de senin yüzdelik dilimine göre karşılaştırma yapacağım. Onların gelme olasılıklarına bakacağız ve ya bunu niye yapıyorum? Çünkü Instagram'dan çok fazla yazıyorsunuz. Hocam işte %1'lik liseyle benim yüzdeliğim şu, işte gelme olasılığı var mı, gelir mi şeklinde sorduğunuz için, çok fazla kişi sorduğu için, herkese de tek tek yetişemediğim için bu şekilde bir şey yapmak istiyorum. İsteyenler için formu aşağıya koyacağım. Oradan doldurabilirsiniz. Şimdi öncelikle 2022 neden bu kadar şeyde? Yani yüzdelik dilimi niye bu kadar çok arttı? Puanın aynı, tamam. Puan kısmını çok fazla sıkıntı yapmıyoruz ama yüzdelik dilimler çok oynamış. Neden? Hemen nedenine bakalım arkadaşlar. Analizlerimizi yapalım. Şimdi öncelikle burası 2021'in arkadaşlar. Bakın 2021'in dağılımları. Yani şuraya baktığımızda zaten ortalama 200 ile şu şekilde 200 ve 270 arasında bir şey var. Yoğunluk var. Şimdi bu kısma baktığımızda tamam, eyvallah. 2021'in zor olduğunu biliyoruz. Tamam. Mesela bakın analizlere baktığımızda şöyle baktığımızda şunu bir dakika alayım, tamam. Mesela 200 ve 300 arasındaki öğrenci sayısına bakabilir misin? Yani %62, 1 milyon öğrenci girse 620 bin öğrenci 200 ve 300 arasında olmuş. Mesela 100 ve 200 arasında örnek veriyorum, işte 100 ve 200 arasında diyelim buna. Ortalama 10 olsun diyelim. 1 milyon öğrenci girdi. Yani 100 bin öğrenci 100 ve 200 arasında almış. Bu da büyük bir sayı aslında, 100 bin öğrenci. Evet, 300 ve 400 arasında 210 bin öğrenci almış. Mesela 400 ile 500 arasında baktığımızda 500, pardon 500 demeyelim de buna 50 bin diyelim. 500 olmaz tabii ki. 50 bin 610 kişi diyebiliriz. 50 bin 610 kişi 400 ile 500 arasında almış. Tamam mı? Bu 2021'in analizi arkadaşlar. 2021'e göre bu şekilde oluşmuş. Peki 2022'nin analizine baktığımızda, bakın 2022'nin analizine baktığımızda şuralarda oynamalar var. Yani şuraların çok fazla arttığını görebiliyor musunuz? Gerçekten de artmış. Şimdi bakın şuraya gittiğimizde bakın. Yani gerçekten de artmış. Yani şurası bayağı bir hop düşüş sağlamış. Ama burada çok büyük bir düşüş yok. Şurada biraz düşüş var. Şimdi bakın buranın analizine baktığımızda 200 ve 300 arasında hemen hemen 2021 ile 2022 arasındaki sayı aynıydı. Yani öğrencilerin giriş sayısı, yani öğrenci sınava girişle sayılarımız aynıydı. O yüzden baktığımızda bakın 100 ve 200 alanların sayısı ne olmuş? Azalmış. Daha azalmış. Yani kaç olmuş? %10 dediğimizde 70 bine falan düşmüş. %10'du biliyorsunuz ki 100 binlerde falandı. 70 bin 80 binlere kadar düşmüş. Yani 7 bin, 77 bin, yine söylüyorum 7700 diyelim. 7700 diyelim. Şimdi baktığımızda 200 ve 300 arasındaki sayılara bakın. 56,04, %56,04, yani 560 bin kişi falan. 200 ve 300, oğlum çok büyük bir sayı aslında. 560 kişi 300 ve 200 ve 300 arasında alamıyor. Tabii ki belirleyici sınav olması gerekiyor. Şimdi bak en önemli şey şuralar arkadaşlar. Ne kadar artmış görebiliriz. Mesela 300 ve 400 arasında 26,33, %26,33, yani 260 bin kişi diyelim. Hemen 2021'e baktığımızda bakın burası ne kadar artmış? Neredeyse yani bayağı bir artmış diyebiliriz yani. Değil mi? Gerçekten de iyi artış var. O yüzden de buradaki artışlar, şuradaki puan diliminin artması bize tabii ki yüzdelik dilimleri arttırıyor. Yani hemen hemen puanlarınız neredeyse aynı gibi. Baktığımızda 400 olan var. 401 alan bayağı bir. Yani o civarlarda öğrencilerin sayısı çok fazla. Mesela buraya bile baktığımızda 400 ile 500 arasında baktığımızda 9,93, yani neredeyse 100 bin kişi arkadaşlar. 100 bin kişi 400 ve 500 arasında almış. Ama 2021'e baktığımızda 50 bin 60 bin civarı. Yani neredeyse 50-60 bin artmış arkadaşlar. Yani şuradaki 400 ve 500 arasındaki öğrenci sayısı artmış. O yüzden de maalesef ama maalesef yüzdelikler de artmış ona göre. Yani ben bu kadar düşünmüyordum. Yani şurası tamam eyvallah. Burasının daha fazla olacağını düşünüyordum. Yani mesela 26 değil de %30 falan olacağını düşünüyorum ama burasının 9,93 olacağını düşünmüyordum. Gerçekten de iyi bir başarı yakalanmış. Öğrencilerimizi de tabii ki tebrik ediyoruz. Bu şekilde istatistikleri görmek istiyoruz. Başarı olsun ama şöyle kolay sormak yine aynı şekilde böyle sıkıntılar yaratıyor. Yüzdelik dilimler kısmında sıkıntılar yaratıyor. Adam diyor ben 400 puan almışım, 420 puan almışım ama istediğim o yüzdelik dilimle maalesef giremiyorum şeklinde söyleyebiliyor. Bu sefer de daha çok çalışma hissiyatı oluyor. Yani bir soru yanlışı bile çok değerli oluyor sınavlarda. O yüzden bence ne çok zor olması gerekiyor ne de bu şekilde kolay olması gerekiyor. Biraz daha standardı yakalamaları gerekiyor diye düşünüyorum. Evet, 2021 şeklinde bu şekilde düşünüyoruz. Yani şey görmüş oluyorsunuz arkadaşlar.
Ya bu yüzden de artmıştır diye düşünüyoruz. Şimdi öncelikle hemen şu formu göstereyim sizlere, ne yapacağınızı, nasıl dolduracaksınız onu konuşalım. Evet, formumuz bu. Bu formda neler var? Mesela adını soyadını yazmak zorunda değilsin, yazmayabilirsin. Mesela adını yazarsın, adının yanına bir kod oluşturursun. Ne bileyim, sayıyla ilgili bir kod oluşturursun. Kendine ait özel bir sayın vardır, onu oluşturursun. Soyadınızı yazmamaya çalışın arkadaşlar. Şimdi buraya yazdınız. Ondan sonraki süreçte mesela yüzdelik dilimini yazıyorsun. 2022 yüzdelik dilimini aşağı kısma yazıyorsun. Sonra birinci tercih ettiğin okul. Mesela diyelim ki İzmir Fen'i tercih ediyorum ve İzmir Fen'in yüzdelik dilimi 2021'deki yüzdelik dilimi şu kadardı. İşte ikinci tercihim Atatürk falan şeklinde. Bu şekilde tercihlerinizi doldurmanızı istiyorum arkadaşlar. 5 tercih şeklinde yaptım. Çünkü 10 tane olursa biraz uzun olabilir. Vakit alabilir yani. Uzun hemen sizlere çünkü bir an önce bunları ulaştırmam gerekiyor ya. O yüzden de hemen hızlı bir hareket etmemiz gerekiyor. Şimdi bu süreçte dediğim gibi ben bunları analiz edeceğim. Senin yüzdelik dilimine göre bunu neden yapıyorum? Tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Instagram'da çok fazla söylediğiniz için, YouTube'da çok fazla yazdığınız için, hocam benim yüzdelik dilimim bu, bu okulun gelme olasılığı ne diye sorduğunuz için ben de bu şekilde genele hitap etmek için, yani ben bunun analizini yaptıktan sonra zaten YouTube'da video şeklinde ayarlayacağım. Bunu bu şekilde sizlere ulaştıracağım ve sizlere arkadaşlar bir tercih aralığı videosu yapıyorum. Yani 0,01, 0, yani 0,01'den ta 99'lara kadar, %99'lara kadar ki o tercih dilimleri, yani sen hangi aralıkta tercih yapman gerekiyor 10 tane kısım belirteceğim ve onların analizini yapmaya çalışacağız tekrardan. Ya arkadaşlar bakın ben size şöyle diyeyim, İnanın gerçekten de şöyle söylüyorum. Gerçekten de benim için çok değerli olduğunuz için gerçekten de çok seviyorum sizleri. Mesela mesaj atanlar oluyor. Ya hocam işte yani rehberlikçilere, rehber öğretmenlerine ulaşamıyoruz falan diyenler oluyor. Tabii ki bazı rehber öğretmenlerimiz var. Onlar da çok çalışıyor. Bazıları işte mesaj atıyor, hocam ne yapabiliriz şeklinde soruyorlar. Gerçekten de gayretli olanlar da var. Ama arkadaşlar gerçekten de bu işi gönül istiyor. Gerçekten de gönül istiyor. Ben gönlümü burada, yani benim gönlüm bu tarafta. Seviyorum sizlere. O yüzden de elimden geldiğince sizlere bu şekilde destek olacağım. Tamam mı? Evet, kendinize çok iyi bakın. Bu formu kesinlikle doldurmayı unutmayın. Buna göre de bir analiz yapalım. Şimdilik kendinize çok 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 iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Moral bozmaya gerek yok. Moral bozmayacağız. Daha yolun başındayız. Sizlerle daha çok şey başaracağız. Biz buradaki hatalarımızı görerek, yani sizin aslında hatanız yok. Siz gerçekten de iyi bir şekilde zaten çalıştınız. Ben görüyorum yani 420'leri, 430'ları, 440'ları almak kolay bir iş değil. Ama bunu başardınız. Güzel bir şekilde ilerlediniz ama maalesef sınavın bir tık kolay olması size etkiledi. Keşke bu şekilde olmasaydı ama yapacak bir şey yok. Önümüze bakacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.